Merhaba arkadaşlar. Bugün 18. sorumuza devam ediyoruz. 1'den 100'e kadar sayıları 3'e tam bölünebilenleri yazdıracağız. Şimdi programımızı açtık. Her zamanki gibi komut kütüphanelerimizi unutmuyoruz arkadaşlar. Ve yine void main'imizi yazalım. Şarjımız bitmek üzere. Void main'imizi yazıyoruz. Sürekli hatalar. Çünkü klavyemiz çok değişik bir klavye arkadaşlar. Şimdi süslü parantezlerimizi unutmuyoruz. Int diyoruz arkadaşlar. Çünkü yine aynı sayı doğal sayı olduğu için. Ben bu sefer i demek istiyorum arkadaşlar. Farklı olsun. Int i. Döngümüzü kuralım şimdi. For i eşittir 1 küçük noktalı virgül i küçüktür 100 noktalı virgül ve i artı artı arkadaşlar. Şimdi tekrar süslü parantezlerimizi açalım. Eğer arkadaşlar şimdi eğer koymamızın sebebi 3'ü tam bölünebilen sayılar diyor ve ben burada bir şart koşacağım. O yüzden eğer ifadesini kullandım. Eğer eşitti eğer pardon i bölü 3 0 eşit eşit 0 ise yani 3'e tam bölündüğünde 0 kalıyorsa demek bu. Şimdi printf ile yazdıralım. Printf yüzde d klavyeden gelen sayı ve aralarında bir karakter boşluk ve virgülümüzü yazıp i'mizi yazıyoruz. Nokta virgülümüzü unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar 3'ten başlayıp 99'a kadar 100'ü dahil etmemiş çünkü 100'ü 3'e bölünmez. 99'a kadar almış arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Şu sıralar basitlerden gidiyoruz. Umarım anlatabilmişimdir sizlere. Hoşça kalın.